Türk Büro-Sen Şube Başkanlığı tarafından Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanlarının mağduriyetini dile getirmek için Sosyal Güvenlik Kurumu Tekirdağ İl Müdürlüğü binasının önünde basın açıklaması gerçekleştirildi.
S G K çalışanlarından E Y T'ye hak kazanmış iki milyon iki yüz elli bin vatandaşımıza bir iki ay içerisinde maaş bağlanması istenmektedir. Görüldüğü gibi yıllık ortalama aylık bağlama kapasitesi dört yüz bin olan kurumda yaklaşık yüzde elli eksik ile hizmet vermeye çalışan personelden altı aylık işi bir iki ayda yapılması beklenmektedir.
Türk Büro-Sen Şube Başkanı Fatih Soytürk yaptığı basın açıklamasında Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanlarının kaldırılan ikramiyelerinin ve fazla mesailerinin yeniden geri verilmesini, kurum içi uzmanlık hakkı verilmesi, sosyal güvenlik tazminatının ödenmesi, birinci dereceye düşen memurların tamamına üç bin altı yüz ek gösterge verilmelidir diyerek şunları söyledi.
Böylesine büyük bir iş yükünün hiçbir karşılık olmaksızın S G K çalışanlarından talep edilmesi ve beklenmesi hem yasal açıdan aykırılıklar taşımakta hem de beklenen bu iş yükü hak, hakkaniyet ölçüsünü aşmaktadır. Bu taleplerimiz hazırladığımız rapor ile Sayın Bakanımıza sunulmuştur. Sendikamız Türk Büro-Sen kurulduğu günden beri bizim ilkemiz önce ülkemiz diyen, sorumlu sendikacılığı kendine yol yöntem belirlemiş ve insanı yaşat ki devlet yaşasın ülküsüne de sıkı sıkıya inanmış Türkiye sevdalılarının meydana getirdiği bir sivil toplum kuruluşudur. Türk Büro-Sen olarak her platformda çalışmalarımız özveriyle devam etmektedir.
Sosyal Güvenlik Kurumu Tekirdağ İl Binası önünde gerçekleştirilen basın açıklaması sonrası çalışanlar görevlerine geri döndü.
S G K çalışanlarının mağduriyetlerinin ivedilikle giderilmesi amacıyla haklı ve ısrarlı taleplerimizin takipçisi olacağımızı ve somut adımlar, adım atılmasına yönelik görüşmelerimizin devam edeceğini kamuoyunun bilgisine saygılarımla arz ederim.